Herkese iyi günler. Bugün dizilerin ikinci testiyle beraberiz. İlk sorumuza başlayalım. Olduğuna göre toplamının altı ile bölümünden kalan kaçtır diye soruyor. Değerli arkadaşlar, bu soruya geçmeden önce şu bilgiyi bilmemizde fayda var. O da şu arkadaşlar: bir artı r üzeri bir artı r üzeri iki artı nokta nokta r üzeri n eksi bir toplamının sonucu arkadaşlar r üzeri n eksi bir bölü r eksi bir formülüyle bulunabileceğini bilmemiz gerekiyor. Şimdi bize genel terim arkadaşlar şu şekilde verilmiş. Şu genel terimi biraz daha düzenlemeye çalışalım. Şimdi ikisinde de arkadaşlar ortak olan beş üzeri n artı bir ifadesi vardır. Şurayı beş üzeri n artı bir parantezine alacak olursam buradan beş kalır. Bakın şurayı da beş üzeri n artı bir parantezine alacak olursam eksi bir gelmiş olur. Burayı biraz daha toparlayacak olursam buradan beş üzeri n artı bir çarpı beşten de biri çıkaracak olursam dört gelir. Şimdi arkadaşlar genel terimi ne bulmuş olduk? Şunu şu, şuraya yazayım. Bakın beş üzeri n artı bir çarpı dört. Şimdi bu genel terim üzerinden arkadaşlar bizden istenilen sonuca gitmeye çalışacağım. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar toplam sembolü birden on beşe A K demek şu demekti. Bakın K gördüğümüz yere bir yazacaktık. A bir diyorum. iki yazıyorum. A iki. Şu şekilde arkadaşlar yazıp en son K gördüğüm yere on beş yazıp şuraya da A on beş diyecektim. Bizden istenilen ifade arkadaşlar aslında bu. Şimdi genel terimi verilmiş. Bizden şu terimleri bulmamızı istiyor. O zaman A biri bulabilmek için n gördüğüm yere bir yazmam gerekiyor. O zaman şöyle yapalım. A biri bulabilmek için arkadaşlar n gördüğüm yere bir yazacak olursam şurası beşin karesi çarpı arkadaşlar dört olur. Burası A bir demektir. Şimdi A ikiyi bulabilmek için n gördüğüm yere iki yazmam gerekiyor. Burası da o zaman iki bir daha üç yapar. Burası beş üzeri üç çarpı dörttür. Şu şekilde arkadaşlar devam edecek olursam A on beşi bulabilmek için n gördüğüm yere on beş yazmam gerekiyor. O zaman buraya on beş yazarsam on beş bir daha on altı olacağından beş üzeri on altı çarpı dört gelmiş olur. Şimdi burayı biraz düzenlemeye çalışalım arkadaşlar. Bakın şuna dikkat edelim. beşin karesi çarpı dört ifadesi hepsinde ortak olduğundan dolayı beşin karesi çarpı dört parantezine alacak olursam buradan arkadaşlar bir gelmiş olur. Bakın buradan arkadaşlar beş gelmiş olur. Daha sonra bir yandan arkadaşlar beşin karesi gelmiş olur. Bu şekilde devam edecek olursam en son bakın dördünü aldık. beşin karesini alacak olursam burası, burası beş üzeri ne olur? on dört olur. Şimdi değerli arkadaşlar şurada maviyle ifade ettiğim formülü şurada kullanmaya çalışalım bakın. Burası beşin karesi çarpı dört demek.
Bakın şurayı nasıl yazacağım? Şurası bakın on dört demek aslında n eksi bir demek. O zaman n dediğimiz ifade on beştir. O zaman r dediğimiz ifade de beş olduğundan dolayı beş üzeri arkadaşlar n dediğimiz bakın bu sondaki ifadenin bir fazlası olduğundan dolayı burası da beş üzeri on beş olur. Eksi bir diyorum, bölü diyoruz. beş eksi bir yani r eksi bir. Yani şu formülü kullanmaya çalışıyorum. Şimdi baktığımız zaman burayı biraz daha toparlayalım arkadaşlar. Burası beşin karesi çarpı dört demek. Bakın şurayı da arkadaşlar beş üzeri on beş eksi bir bölü beşten biri çıkarsa kaç kalır? dört. Şimdi şurada sadeleştirmeler yapalım. Şu payla payda kısmındaki dörtler sadeleşir. Ve arkadaşlar şurada ne kalmış olur bakın. Şuraya yazayım. beşin karesi yani yirmi beş kalmış olur. Şurası da beş üzeri on beş eksi bir kalmış oldu. Şimdi biraz daha yer açalım arkadaşlar şu şekilde bu işlemi yapabilmek için. Şimdi bizden altı ile bölümünden kalan istendiği için arkadaşlar şuradaki yirmi beş yerine aslında altı ile bölümünden kalan olan biri rahatlıkla yazabilirim. Şuradaki arkadaşlar aslında beş yerine bakın biz ne yazabiliriz arkadaşlar? altı ile bölünebilmeden dolayı eksi bir yazabilirim. Neden? Çünkü altı ile bölümünden kalan istendiği için ha beş demişiz ha eksi bir demişiz. Neden? Çünkü eksi bire altı eklediğimiz zaman zaten kimi verecektir yine? beşi. O zaman ben buradaki beşin yerine de arkadaşlar ne yazıyorum? Eksi bir yazıyorum. Burası eksi bir üzeri on beş oldu. Şuradan da zaten eksi bir gelmiş oldu. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar eksi bir ifadesi eksi birin tek kuvveti eksi bir olacağından dolayı şurası eksi bir gelir. Şurası da eksi bir gelir. O zaman bu toplamın sonucu altı ile bölümünden aslında kalanı kaçmış? Eksi ikiymiş. Arkadaşlar kalan negatif olamayacağından dolayı eğer kalan negatif çıkmışsa kaç ile bölüyorsak onu ekleyip pozitifini bulmamız gerekiyor. O zaman şuradaki eksi ikiye ben altı ekleyecek olursam aslında doğru cevabımızın dört yani Denizli olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet. Şimdi sıradaki soruyla devam edelim arkadaşlar. Şimdi P asal, Q asal olmayan sayma sayılarıdır. O zaman bizim için arkadaşlar buradaki önemli kritik noktalar P'nin asal, Q'nun asal olmayan bir sayma sayısı olduğu. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi A n'i parçalı şekilde ifade etmiş. Eğer n asalsa şunu kullanacağız. Eğer n asal değilse de şu alttakini kullanacakmışız. Dizisinin ilk yirmi teriminde şu eşitliği sağlayan kaç farklı P Q sıralı ikilisi vardır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın şuradaki sağ ta- sol tarafa odaklanmaya çalışalım. Şimdi P dediğimiz ifade asal olduğunda üst tarafı kullanacaktık. Hani şurada P'de asal dediğinden dolayı. O zaman ben P gördüğüm yere bakın. P gördüğüm yere aslında asal olan sayılardan kimleri yazabilirim bakın. ikiyi, üçü, beşi, yediyi, arkadaşlar on biri, on üçü, sonra arkadaşlar on yediyi ve kimi? on dokuzu. Niye arkadaşlar artık ötesini yazmadım? Çünkü arkadaşlar yirmi terim demişti. yirmi terime kadar olan arkadaşlar asal sayılar bunlardır. Şimdi P'nin Şu değerlerine karşılık A P'nin ne olduğunu bulmaya çalışalım bakın. Onu da maviyle ifade edeyim. Şimdi P'yi eğer iki seçecek olursam P asal olduğundan dolayı şunu kullanacağım. O zaman dört fazlasına götürüyor. ikiyi dört ile toplayacak olursam altı demektir. Şimdi üç yazacak olursam dört fazlası yediye götürecektir. beş yazacak olursam dört fazlası dokuza gidecektir. yedi yazarsam dört fazlası on bir. on bir yazarsam dört fazlası on beş. on üç yazarsam dört fazlası on yedi. on yedi yazarsam dört fazlası yirmi bir. on dokuz yazarsam dört fazlası kaç yapar arkadaşlar? yirmi üç yapar. Şimdi bunlar ise arkadaşlar şu alttaki yazdıklarım ise aslında A P olmuş oluyor. Şimdi buna bakacağız. Şimdi bu bu kenarda dursun. Şimdi sağ tarafa bakacağım. Sağ tarafa bakarken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi Q dediğimiz asal olmayacaktı. E şimdi baktığımız zaman arkadaşlar eğer ben buradaki mesela A P'yi altı seçtim ya. Şimdi bunu altı seçecek olursam buna karşılık gelecek Q'nun asal olmaması gerekiyor. E burayı da baktığımız zaman n eksi bir diyelim buraya. Ben eksi biri karşı tarafa gönderdiğim zaman n değerinin yedi çıktığını görüyorum. O zaman Q dediğimiz ifade yedi olacağından bu şartı sağlamadı. O zaman buradaki altı değeri arkadaşlar bizim için sağlanan bir değer değildir. Eğer ben arkadaşlar diyelim ki bakın A P'yi yedi seçecek olursam buna karşılık olarak alttakini seçecektim Q'yu bulabilmek için. N eksi bir diyecektim. Gerçekten eksi biri karşı tarafa gönderdiğimiz zaman n'i sekiz buluyoruz. Dolayısıyla n dediğimizde zaten Q'yu temsil ediyordu. O zaman Q sekiz olduğundan ve asal da olmadığından bu değerleri almamızda herhangi bir sakınca yoktur. O zaman benzer şekilde yediyi alır, dokuzu alır, on biri alır, on beşi alır, on yediyi alır. Fakat yirmi bir ve yirmi üçü almaz. Neden arkadaşlar? Çünkü eğer ben buradaki mesela diyelim ki A P'ye yirmi bir seçecek olursam buna karşılık gelebilecek Q'yu bulabilmek için bunu n eksi bire eşitlediğimiz zaman buradan n değerinin yirmi iki olduğunu söyleyeceğiz. Dolayısıyla n değeri demek Q demek olduğundan dolayı aslında yirmi ikinci terime gidiyor anlamı çıkar buradan. Ama bizden de ilk yirmi terimi yorumlamamızı istiyordu. O zaman yirmi bir ve yirmi üç alabileceğim değerler değildir. O zaman baktığımız zaman şu değerleri alacak. Buradan da kaç tane vardır arkadaşlar? beş tane sıralı ikili vardır. O zaman doğru cevabımız A şıkkı olmuş olur. Evet. Şimdi sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Bize diyor ki aşağıdaki y eşittir fx doğrusal fonksiyonun grafiği verilmiş. Soruya bakalım arkadaşlar. Ax dizisini arkadaşlar şu şekilde ifade etmiş. O zaman neyi bulmamız gerekiyor? Öncelikle bir fx fonksiyonunu bulmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar fx fonksiyonunu şuradan bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar eksenleri kestiği noktaları belli olan doğrunun denklemini nasıl buluyorduk? Ben size hatırlatayım şöyle. X bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir ne diyorduk? bir. Şimdi fonksiyonlarda y demek zaten fx demek olduğundan dolayı bunu arkadaşlar fx'i şuradan bulabilirim artık. Şimdi bakıyorum arkadaşlar x bölü x'i kestiği nokta arkadaşlar kaç olmuş? Eksi iki artı diyorum y zaten fx'ti fonksiyon olarak.
Fx bölü y'yi kestiği nokta kaç arkadaşlar? altı. Şurası kime eşitmiş? bire. Burada biraz toparlama yapalım arkadaşlar. Şurasını üç ile, şurayı da bir ile çarpacak olursam şurası eksi üç x yapar. Şurası da artı arkadaşlar. Fx eşittir. Bakın içler dışlar çarpımı yapacak olursam bunun da kime eşit olduğunu söyleyebilirim? altıya. Şimdi buradan fx'i yalnız bırakacak olursam fx dediğimiz ifade arkadaşlar üç x artı ne olur? altı olur. Şimdi fx'i bulmuş olduk. Burada bir kenarda dursun. Şimdi fx'i bulduktan sonra arkadaşlar şu bir kenarda dursun demiştik. Bizden diyor ki ax dizisini şu şekilde fx kare eksi iki x eksi yirmi altı olarak ifade etmiş. O zaman şuradaki x gördüğümüz yere, bakın x gördüğümüz yere ne yazmamız lazım? X kare eksi iki x eksi yirmi altı yazmam gerekiyor. O zaman ben de şunu yazayım arkadaşlar, bakın x kare eksi iki x eksi yirmi altıyı yazmış oldum. Eşittir diyorum. Şurası da üç çarpı, bakın x gördüğüm yere şunu yazıyorum. X kare eksi iki x eksi yirmi altı geldi. Şuradan da arkadaşlar bir de eksi, pardon artı neyi var? altısı var. Şimdi burayı biraz düzenleyelim arkadaşlar. Bakın üç x kare eksi altı x eksi üç ile arkadaşlar yirmi altıyı çarpacak olursam bakın altı kere üç on sekiz yapar. üç kere iki altı. Buradan kaç gelir arkadaşlar? yedi gelir. Şuradan da artı kaçı geldi arkadaşlar? altısı gelmiş oldu. Evet. Şimdi burayı biraz daha düzenleyelim arkadaşlar. üç x kare eksi altı x eksi yetmiş iki oldu. Şimdi bunu bize ax dizisi olarak ifade etmiş aslında. Şimdi bize diyor ki bu dizinin, dizinin kaç terimi negatiftir? O zaman bunlardan küçük sıfır yapan x değerlerini bulmamız gerekiyor. Arkadaşlar bize ikinci dereceden bir denklem verildiğinde bunun eşitsizlik tablosunu çizmemiz gerekiyordu. Onun için önce köklerini bulmamız gerekiyor. O zaman şurayı arkadaşlar şöyle ele alalım. üç x kare eksi altı x eksi yetmiş iki ifadesini öncelikle bir çarpanlarına ayırıp köklerini bulmaya çalışalım. Her iki tarafı üçe bölecek olursam burası x kare eksi iki x. Burayı da arkadaşlar üçe bölecek olursam yirmi dört eşittir ne olur? sıfır. Şimdi çarpımları eksi yirmi dördü toplamları eksi ikiyi verecek şekilde eksi altıya dördü seçebilirim. Buradan köklerimizden biri altı, köklerimizden bir diğeri de arkadaşlar eksi dörttür diyebilirim. Şimdi bundan sonra eşitsizlik tablosunu çiziyorum arkadaşlar. Bunu biraz daha düzgün çizmeye çalışalım. Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar. Kökleri şu şekilde yazayım ben. Eksi dört. Şurası da arkadaşlar ne oluyor? altı. Şimdi baş katsayıya baktığımız zaman pozitif olduğu için buraya artı diyorum. Her köke denk geldiğinde işaret değiştireceğinden dolayı artı eksi artı diyebilirim.
Bizden arkadaşlar küçüktür sıfır olan kısmı istiyordu. O zaman küçük sıfır dediğimiz bölge şurası, şurasıdır. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar dahillikte olmadığından dolayı o zaman x'i sağlayan değerler eksi dört ile kaç arasındadır? altı arasındadır. Yalnız arkadaşlar dizi tanımını hatırlayın. Dizi tanımında arkadaşlar n dediğimiz ifadeler pozitif tam sayılar olmak zorundaydı. E şuradaki x'ler n'lerin yerine gelmiştir. Dolayısıyla eksili değerleri alamayacaktır. O zaman sadece pozitif olan değerlerden başlayacağız. bir diyeceğiz. iki, üç, dört ve beş. Demek ki arkadaşlar şu beş tane değer aslında bu ifadeyi ne yapacaktır? Negatif yapacaktır. O zaman doğru cevabımız B şıkkı olmuş olur. Evet. Arkadaşlar tabii daha önceki bilgilerimizi hatırlamamız gerekiyor bazen. Şimdi on birinci sınıfın konusunda eşitsizlikler konusu vardı. Eşitsizlik tablosunu rahatça çizebilmeliyiz. Şimdi dizisinin ilk üç terim toplamını bizden istiyor. Arkadaşlar size biraz önce bir formül vermiştim bakın. Formülümüz neydi hatırlayın. Bakın bir artı r üzeri bir artı r üzeri iki diyorduk. Nokta nokta r üzeri n eksi bir demiştik. Bu ifadenin sonucunun r üzeri n eksi bir bölü r eksi bir olduğunu söylemiştik. E buradaki r dediğimiz ifade üçtür. O zaman üç üzeri. Şurası zaten n eksi bir olunca bir fazlasını şu şekilde yazıyorum. Eksi bir diyorum. Paydaya da üç eksi bir yazıyorum. Şimdi baktığımız zaman şurası üç üzeri n eksi bir bölü ne diyorum arkadaşlar? iki. Şimdi genel terimini bulduk. Bizden ilk üç terim toplamını istiyor. O zaman arkadaşlar öncelikle n yerine bir yazayım. Bakın n yerine eğer bir yazacak olursam üç üzeri bir üçtür. üçten biri çıkarsak iki. iki bölü ikiden kaç gelir? bir. N yerine iki yazacak olursam üçün karesi dokuzdur. dokuzdan biri çıkarsak sekiz. sekizi de ikiye bölersem dört gelir. N yerine arkadaşlar üç yazacak olursam bakın üçün kübü yirmi yedi. yirmi yediden biri çıkarsam yirmi altı. yirmi altıyı da ikiye bölersem kaç yapar? on üç yapar. Şimdi bunlar arkadaşlar bize ilk üç terim toplamını verecektir. on üç dört daha on yedi, bir daha kaç yapar arkadaşlar? on sekiz yapar. O zaman doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Şimdi sıradaki sorumuz arkadaşlar bir aritmetik dizi sorusu. Basit bir soru arkadaşlar. Eğer aritmetik dizinin genel terimini bulma formülünü biliyorsak sıkıntı yok. Arkadaşlar genel terimi şu şekilde bulurduk aritmetik dizilerde. A bir artı n eksi bir çarpı ne diyorduk? R. Şimdi arkadaşlar şu formülü bilmemiz gerekiyor. Şimdi buradaki R arkadaşlar ortak farktır. Zaten n ve birler de indislerdir. İndis farkını R ile çarpıp birinci terimle topladığımızda genel terimi buluyoruz. Şimdi bize arkadaşlar bakalım. Şimdi bize ortak farkın beş olduğu verilmiş. O zaman şöyle yapalım. İlk altı terim toplamını istiyor bizden. Şimdi baktığımız zaman ikinci terimi bulalım. Bakın A iki eşittir. A biri kaç vermiş arkadaşlar? iki.
Bakın buranın indisi iki. Şurası bir olduğu için ikiden biri çıkarırsam bir diyeceğim. bir çarpı. R dediğimizde ortak fark da beş. O zaman şurayı toparlayacak olursam aslında A ikinin beş ile ikiyi topladığımızda yedi olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki arkadaşlar bakın birinci terim dediğimiz ifade iki idi. İkinci terim ne oldu? yedi. Dikkat edecek olursanız kaçar kaçar artıyor? Beşer beşer artıyor. O zaman bundan sonra arkadaşlar ilk altı terim toplamı istendiği için üçüncü terimi bulabilmek için beş daha eklersem on iki. on ikiye beş eklersem arkadaşlar on yedi. on yediye beş eklersem yirmi iki. yirmi ikiye beş eklersem kaç yapar arkadaşlar? yirmi yedi yapar. Şimdi bak burası birinci, burası ikinci, burası üçüncü, burası dördüncü, burası beşinci, burası da altıncı terim. Bizden bu toplamı arkadaşlar istiyor. O zaman bunları toplayacak olursak bakalım. yedi iki daha dokuz, dokuz iki daha on bir, yedi daha arkadaşlar on sekiz, iki daha yirmi, yedi daha yirmi yedi. Elde var iki. Şurası üç, dört, iki de burada altı, iki de burada sekiz. Dolayısıyla doğru cevabımızın seksen yedi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar sıradaki soruya bakalım. Şimdi Asya ve babası hafıza kartlarıyla oyun oynarken babası oyun dışı kalan dört kartın Fibonacci dizisinin ardışık dört elemanı, dört elemanını oluşturduğunu söylüyor. Şimdi arkadaşlar şu kavram bizim için önemli. Fibonacci dizisini bilmemizde fayda var. Şimdi Fibonacci dizisinin mantığı nedir arkadaşlar? Şöyle izah edeyim. Şimdi her zaman arkadaşlar Fibonacci dizisinin ilk terimi birdir. İkinci terimi birdir. Bundan sonraki ise şöyledir arkadaşlar. Her zaman üçüncü terim kendisinden önce gelen iki terimin toplamına eşittir. Mesela bir ile biri topladığımız zaman bura kaç yapar? iki. Şimdi dördüncü terim de kendisinden önce gelen iki terimin toplamıdır. iki ile biri toplayacak olursam üç. Bu şekilde devam edecek olursak mesela bir örnek daha vereyim. Beşinci terimi bulmak istiyorsak kendisinden önce gelen iki terim kimdir arkadaşlar? iki ile üçtür. Bunun toplamı ne yapar? beş. Bu şekilde arkadaşlar Fibonacci dizisinin terimlerini yazabilirim. Şimdi baktığımız zaman bu dört kartı soldan sağa doğru artan olacak şekilde, yani artan şekilde gidiyormuş. Açık, diğerleri kapalı. Yani ilk kart açık verilmiş, sonrakileri kapalı. Şimdi sol başta bulunan sayıyla sağ başta bulunan sayının toplamı, yani şuradakiyle şuradakinin toplamını büyük A olarak ifade etmiş. O zaman biz şöyle yapalım arkadaşlar. Eğer ben buraya diyelim ki x diyecek olursam Fibonacci'nin mantığı şuydu. Kendisinden önce gelen iki terimin toplamı üçüncü terimi verecekti. O zaman x ile beşi toplayacak olursam burası x artı ne olur? beş olur. Şimdi şuradaki terim ise kendisinden önce gelen iki terimin toplamıydı. O zaman x artı beş ile x'i toplayacak olursam burası da arkadaşlar iki x artı ne olur? beş olur. Şimdi sorumuza geçelim. Bize diyor ki şuradaki ile şuradakinin toplamı büyük A'yı ifade ediyormuş. O zaman beş ile Şuradaki iki x artı beşi toplayacak olursam bunun arkadaşlar büyük A'ya eşit olduğunu söylemiş. Buradan da arkadaşlar bakın iki x artı on gelir. Şunun da arkadaşlar büyük A'ya eşit olduğunu söyleyebilirim. Buradan iki x ifadesinin aslında A eksi on olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu bilgiyi biraz sonra kullanacağız. Bir kenarda dursun. Şimdi bize şunu istiyor. Arada bulunan iki sayının toplamının A cinsinden değeri istenmiş. O zaman arada bulunanlar arkadaşlar şurayla şuradır. O zaman x ile x artı beşi toplayacak olursam iki x artı beş gelir. Bunun A türünden eşitini bizden istiyor. Biz iki x'in arkadaşlar A eksi on olduğunu söylemiştik. Buradan da bir de arkadaşlar artı beş gelecek. O zaman buradan da arkadaşlar eksi on ile beşi toplayacak olursam buradan A eksi beş sonucuna varırım. Dolayısıyla doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.